Tamam mıyız arkadaşlar?
Birer kare daha istirham ediyoruz.
Biraz hızlı arkadaşlar.
Geri gel abi.
Başkanım.
Başkanım, bir tane de buradan alayım ben.
100 yıl önce atalarımızın bu memleketin geleceğine dair duydukları özgüvenle ve umutla yaptılar. O günün koşullarında aldıkları kararları okuduğunuz zaman o yoksul, o yanmış, yıkılmış coğrafyanın insanlarının nasıl, ne kadar büyük bir özgüven ve umut taşıdıklarını gördük. Emin olun bugün de işçiler, çiftçiler, sanayiciler, tüccarlar ve esnaflar aynı büyük özgüveni ve aynı büyük umudu taşıyorlar bu memleketin geleceği için. Ve bu başlı başına hepimiz için çok kıymetli bir sonuç oldu. Çünkü aşağıdan yukarıya, yani bu memleketin kılcallarından hayallerin ve özlemlerin ortaya dökülmesi aslında bu memlekette siyaset yapan herkes için çok kıymetli. Hele ki yerel yöneticilerimiz için. Tahmin ediyorum bittikten, yani yarın son oylama toplantısını da bitirdikten sonra, tamamladıktan sonra bütün bu toplantıların kararlarını, karar alınma sürecinde yapılan görüşmelerin tutanaklarını, bütün bunları sizlere ulaştıracağız. Bir yandan bunları ulaştıracağız. Sonuç itibariyle 2. Yüzyılın İktisat Kongresi bize adeta bir pusula görevi icra edecek, yol göstericilik yapacak, son derece zengin verilerle sonlanmış olacak. Kısacası farklılıklarla zenginleşen, adeta bir toplumsal sözleşmeye dönen çok zengin, çok verimli bir kongreyi yarın itibariyle tamamlıyoruz. Sonrasıyla ilgili şöyle bir çalışma yapmaya karar verdik. Her sene ilerleme raporunu gözden geçireceğiz. Yani bugün bu İktisat Kongresi'nde alınmış olan kararların, ilkelerin akıbetini takip edeceğiz. Bu kararlarla ilgili ne yol alındı, nerede tıkanıklık var, hangileri aşıldı, hangileri yapılamadı, neden yapılamadı, bütün bunları müzakere edeceğimiz bir kongre, ilerleme raporu değerlendirme kongresi gerçekleştiriyor olacağız. Özetle bu kadar büyük emeğin, bu kadar büyük umudun ve bu kadar zengin fikirlerin takipçisi olacağız.
Bu aynı zamanda her sene belki de yeni hayallerin, yeni özlemlerin ortaya konmasına da vesile olsun istiyoruz. Belki tematik toplantılar olarak bu sürecek, belki sadece ilerleme raporları olarak sürecek. Ama sonuç itibariyle bu alınan kararların geleceğe dair takibini yapmayı sürdüreceğiz. Ve gördük ki Altılı Masa'nın liderlerinin geleceğe dair çizdikleri ufukla bu aşağıda kılcallardan gelen taleplerle ortaya konan talepler çok örtüşüyor. O nedenle bunun takipçisi olmamız çok mümkün olacak. Burada en başta söylediğim söze tekrar dönerek bu bölümü bitirmek istiyorum. İktisat Kongresi'nin en önemli buluşmalarından biri olduğunu söylediğim bu toplantı aslında gerçekten bu kongrenin takipçiliğini ve bu kongrenin sizin çalışmalarınıza yön vermesini diliyoruz. Sizlerin de alacağı kararlarda, yapacağı projelerde, hayata geçireceğiniz uygulamalarda size ilham verecek, size katkı sunacak bir veri tabanı olsun istedik. O nedenle bu buluşmayı da son derece kıymetli buluyoruz. Sizlerin özellikle yapacağınız katkıların da, yapacağınız değerlendirmelerin de yine bu kongrenin bir çıktısı olarak kongre dokümanına dahil edileceğini söylemek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, siyasi iktidarın kötü yönetimi ülkemizde çok derin yaralar açtı. Sizler bu yaraları kapatmak için tarihi bir görev üstleniyorsunuz. Pandemi sürecinde 5 maskeye muhtaç edilen vatandaşlarımızın yanında oldunuz. Ekonomik krizde açlığa mahkum edilen milyonlara destek oldunuz. Yangınlarda, sellerde çaresiz bırakılan halkımıza çare oldunuz. Şu anda çok büyük acımız var. Depremin vurduğu 10 ilimizde büyük bir acı yaşıyoruz. Hala yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Sizler ülkemizin dört bir yanındaki belediye başkanlarımız olarak yardıma koştunuz. İktidarın veremediği hizmetleri halkımıza ulaştırdınız. Ben buradan bir kez daha ülkemizin içinde geçtiği bu zorlu dönemde halkımıza verdiğiniz hizmetler için sizlere yürekten, canı gönülden bir kez daha çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, iyi ki Millet İttifakı'nın belediye başkanları var. Şunun da altını çizmek isterim. 2019'dan bu yana tüm olumsuzluklara rağmen eğer Türkiye'de bir sosyal felaket yaşanmadıysa bu Millet İttifakı belediyelerinin sayesindedir. Ülkemiz için artık çok önemli bir dönüm noktasındayız. Buradaki kıymetli görüşler dahil Türkiye için hayallerimizi gerçekleştirmek için bir şeye, tek bir şeye ihtiyacımız var. 14 Mayıs'a az kaldı. Şu anda değerli arkadaşlar 55 günümüz kaldı. Çocuklarımızın geleceği için bu seçimi mutlaka kazanmak zorundayız. Beldesinden büyük şehrine kadar tüm belediye başkanlarımızla ülkemizin her köşesinde durmadan, yorulmadan çalışacağız. Cumhuriyetin ruhuna sahip çıkacağız. Ülkemize sahip çıkacağız. Hukuka, adalete, ahlaka ve vicdana sahip çıkacağız.